Hı.
Bu atmosfere, bu kainata selam durmak lazım yani. Böyle bir şey ilk defa görüyorum yani. Yalancı cennet. Oksijen. Yeşillik.
Tanıyor böyle işte.
Her şey canlı. Tonya.
Sezgin Başkan diyor vereyim sana buradan yer diyor. He Aydın abi?
Valla alınır.
Alınır.
Ya alınmaz mı ya? Adam her sene buraya gelmedi mi arızaya düşer. Buraya gelinmez mi ya? İmkanı olan, zamanı olan, vakti olan. Her şeyi unutuyor adam. Format.